Arkadaşlar Adana'dan çıkıyoruz. Karabük'e ve Karabük'ten Safranbolu'ya gideceğiz. Depomuzu tamamen fullleyeceğiz. E, Shell'den almaya karar verdik. Niye Shell'e karar verdik arkadaşlar? Çünkü otoban girişi olduğu için e, buranın uygun olduğunu düşündük. Çünkü dönüşte de e, depomuzu tamamen dolduracağımız için Shell bize uygun geldi. Tamamen depomuzu dolduracağız ve gideceğiz Safranbolu'ya, geri geleceğiz. Yine tamamen dolduracağız. Ve ortalama e, bin beş yüz kilometre yol gideceğiz arkadaşlar. Tahmin ediyorum belki Ankara'ya falan uğrarız dönüşte. Bunu hep beraber göreceğiz. Siz de alakalıysanız, ilgiliyseniz e, bizi takip etmeye devam edin. Hemen arkadaşlar güncel fiyata bakalım. Güncel fiyat ne kadar? E, şu an depomuz arkadaşlar e, on litre almış bile. Şu an depo zaten önceki e, yaptığımız e, depo yakıt tüketim ne kadar videosunda doldurmuştuk. Şu anda e, depomuz on litre yetmiş iki aldı. altı yüz üç T L'lik bir yakıt aldık. Litre fiyatı nedir abi?
elli dört.
elli dört litre fiyatından arkadaşlar elli altı yirmi beş litre fiyatı altı yüz üç aynen abi pompa attı arkadaşlar.
Şey, elli altı yirmi beş pardon. Bırakıyorum öyle.
Tamamen pompa attıktan sonra bırakıyoruz, üstüne ilave ettirmiyoruz. Bu şekilde testimizi yapacağız. İzlemeye devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi yola çıkmadan önce Trip A ve Trip B'yi şöyle sıfırlıyoruz. Önce şunu söyleyeyim arkadaşlar. on litre yakıt ile yüz yirmi üç kilometre gitmişiz. Şehir içinde tabii ki bu veri. Hemen şu şekilde Trip A'yı Trip B'yi de sıfırlamak için ne yapıyorduk? Şu şekilde yüz doksan altı bin altı yüz elli kilometrede aracımızın genel kilometresi. Trip A'ya geldik ve basıyoruz. Sıfırladık. Trip B'ye de geldik arkadaşlar. Hemen basılı tutarak sıfırlıyoruz. Ve otobana gireceğiz. Yolumuza devam edeceğiz. Arkadaşlar dediğim gibi Karabük'te e, mola verip oradan Safranbolu'ya geçeceğiz. Dönüşte de Ankara'ya uğrayacağız. Takipte kalın. Devam ediyoruz. Yine kısa kısa gittiğimiz yerlerden de video atacağız. Arkadaşlar depomuz tamamen full biliyorsunuz. Şu an yola çıktık. Otobandayız. sekiz yüz elli sekiz kilometre yol gider diyor. Ee, Karabük arkadaşlar altı yüz kilometre civarı e, gideceğimiz yoldan. Ortalama hızımız e, yüz yirmi olacak. E, üç yetişkin iki çocuk. Bagaj tamamen full dolu. Şu an yakıt tüketimimize baktığımız zaman beş nokta sekiz olarak görünüyor. Ee, yani daha çok düz yollardan gideceğimiz için bu oran muhtemelen değişecektir. Arkadaşlar Pozantı'da mola verdik. E, Toroslar Pozantı tesislerinde küçük bir moladan sonra yolumuza devam ediyoruz. Gerçekten hani e, hava daha soğuk burada. E, Karabük'te çok daha soğuk olacağını düşünüyorum. E, yani kısa kısa böyle molalarla yolumuza devam edeceğiz. Dediğim gibi Toroslar dinlenme tesisleri çok fazla seçenek var. Kahvaltı olsun, e, hani çorba olsun. E, tuvaletler de ücretsiz arkadaşlar. Özellikle bunu belirtmek istiyorum. Yolumuza bizler de devam ediyoruz.